Evet, bu güzel bir kuş yavrusu. Ve 8 tane 5 yıldızlı otel olan jandarmanın baktığı bir yerde, evet, bu yavrucuğa kurşun atmışlar. Bakınız. Dur, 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 dur. Saçma yarası. Evet. Ayağını görüyorsunuz. Bu yavrucuğu ölüme terk etmişler. Normalde eti yenmiyor. Küçücük bir kuş. Bak, kanatlarında saçma izi. Ama niye? Balık avcıları yem yapacağız diye yapmışlar. Yazıktır. Ne bir belediye görevlisi var bunu alıp götürüp tedavi ettirecek, ne de buraları kontrol eden jandarma. İnsanın vicdanı sızlıyor. Şu güzel hayvana nasıl saçma atıyorlar anlayamıyorum. Evet. Ölüme terk edilmiş. Dur, dur, dur. Evet. Çok acı çekiyor. Ayağında en az 15-20 tane saçma var. Ama buralarda 8-9-5 yıldızlı otelin bulunduğu yerde av yapılmasına jandarma nasıl izin veriyor? Şaşıyorum. Çünkü jandarma burada yasa dışı her şeye izin veriyor. Kaçak çalışanlara, av yapanlara. Yazıktır bu hayvanlara, yazıktır bu ülke.